Efendim Torunoğlu Mustafa abim ve kıymetli eşi Döndü abla özellikle bu proje için buraya geldiler. Çadırlarını kurdular. Yörük kültürüne uygun ne varsa hepsini sergilemeye çalışıyorlar. Dolayısıyla yurt dışından bu proje için gelen kıymetli misafirlerimize de hem uygulamaları gösteriyorlar hem de yerinde bu kültürü yaşamış oluyorlar. Istarlarımız var burada. Birazcık bunu anlatır mısınız bize efendim?
Bizim buna ıstar derler. Istarın yani yününü eğri bükeriz, çizgisini yapar. İhtiyaçlarımızı gideriz. Çadırımız olursa dokuruz, kilimimizi, çuvalımızı, oturacağımız her şeyi yani kullanacağımızı böyle dokuyaraktan kendi şeyimizi kendimiz kurarız.
Dokumunun belli günleri var mıdır yoksa fırsat buldukça mı dokur kadınlar?
Bulduk sıra, işimizi bitirdik sıra, dokumaya çalışırız.
Dokumaya çalışırsınız.
Ha. Çocuğumuzu yatırız yanımıza iş bitince hem çocuğa bakarız hem ıstarımızı dokuruz.
Eskilerde çadırlarında dokurdu yörükler değil mi?
Çadırımızı da kendimiz dokuruz.
Şu an var mı?
Şu an açık bitti sayılır artık. Ha. Ama kendimiz dokuruz çadırlarımızı.
Artık Torunoğlu da yavaş yavaş herhalde bu kültürün son elçilerinden diyebilir miyiz?
Sonlara geldik artık. Evet. Aynen sonlarındayız artık.
Siz konar göçer hayatı yaşamıştınız değil mi Döndü Hanım?
Evet.
Şimdiki yaşantınız mı güzel o zamanki mi? Şimdi böyle çok ilginç bir soru ama zor da bir soru.
O zaman da iyiydi, şimdi de iyi.
İyi.
Yaşadığın duruma bağlı, yaşadığın günlere bağlı.
Değil mi? Huzuruna bağlı, rahatlığına bağlı her şey değil mi birazcık da?
Aynen.
Şimdi yine yurt dışından gelen bir misafirimizi ıstarın başına oturtacağız. Bakalım onlar neler yapacaklar efendim.
Bunu şu elini alacaksın. Evet. Öyle. Şuradan tekrar. Elini aldır. Bunu böyle.
Efendim yörük çadırlarının olmazsa olmazıdır yayık ayranlar. Yayık ayranımız hazırlanacak şimdi. Ama bunu kim hazırlayacak ve bu yayık ayran nasıl yapılıyor? Kimden öğreneceğiz? Döndü bacımızdan öğreneceğiz efendim.
Atalarımızdan beri dere tuluğu kullanırız.
Evet. Ne kadar süreli dövülür burada yayık ayran?
Yayık yani yapılışına bağlı, eritirsen uzun sürer ya da soğutursan uzun sürer. Ortasını buldun mu yarım saat, bir saatte olur.
Kısa sürede olur. Evet. Bugün bu yayık ayrandan bol bol içeceğiz.
İçeceğiz.
Of course. So this is a traditional way to make ayran.
Yoğurt katıldı. Biraz suyu katıldı. Bir şekilde sevgili izleyenlerimiz belli bir süre dövülecek ve yayıkta ayranımız kıvamı geldikten sonra misafirlerimize ikram edilecek.
So we put some yogurt in it and we add some water, and now we will, it's like the exact translation is beating it. We will beat it with the stick and then it will be ready.
Hayır.
I'm Judith from Spain. I'm 21 years old and I'm studying in the university, International Relations.
İsmi Judith ve İspanya'dan geldi kendisi. Buraya bu gençlik projesi için geldi.
Now I like everything.
Şu anda üniversite öğrencisi.
I have enjoyed my days here very much.
Burada bulunduğu süre boyunca çok eğlenmiş ve Türkiye'yi çok sevdiğini söylüyor.
So I'm really happy and I love Turkey.
Antalya'nın havasını çok beğenmiş özellikle.
The weather in Antalya is beautiful. I really like Antalya. We went to the beach.
Ona karşı çok fazla iyi niyetli ve hoşgörülü davranmışlar ve bu yüzden bunu daha fazla deneyimlemek istediğini söyledi.
It was really cool. And I want to know more about Turkish people also because
Şimdi yanımızda bir beyefendi var. Onu tanıyacağız öncelikle.
Ah, sorry, I'm a researcher at the university, but in my free time I do ayran yogurt.
Carlos İspanya'da bir üniversitede araştırma görevliliği yapıyor.
<laughs> Like, I came to Antalya because, like it's a very, I love Turkey, and I also want to have Turkey followers, okay?
Buraya yine bir projemizle birlikte geldi ve buradan çok etkilendiğini, Türk kültürünü çok sevdiğini ve bu yüzden burada daha fazla kalmak istediğini söylüyor.
So, and yeah, I mean, and I love everything here.
Şu burada ayran yapmaktan çok hoşlanmış.
Uzun sürede öldükten sonra yayıkta ayranımız yağı bir tarafa ayrılacak. Yağını yine soframızda yiyeceğiz. Ayranı da sevgili misafirlerimize yağıyla birlikte sunacağız efendim.